Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hızır Aleyhisselam'ı ayet ve hadislerde nasıl tanıyabiliriz gibi günümüzde varlığı bildirilmiş midir? Hani seni Hızır gönderdi derler ya demişler. Böyle bir soru sormuşlar kardeşler. Seni Hızır gönderdi sözü doğru değildir. Çünkü Hızır'ın o zaman bir kudreti olur anlaşılır. Yani bir kudreti olduğu anlaşılır. Ancak Hızır Aleyhisselam'ın hala yaşadığı, yani böyle rivayetler var. Hızır Aleyhisselam sanki kıyamete kadar yaşayacak bir kimse gibi. Doğrusu bu doğru değildir. Çünkü o yani bir dönemde yaşamıştır. Onun için bilgin bir kimse diyenler olduğu gibi enbiyadandır diyenler de vardır. En doğrusunu bilen Allah'tır. Ancak onun böyle ölümsüz olduğu gibi bir efsane doğru değildir. Çünkü eğer yaşasaydı son peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmesi gerekirdi. Yani en azından onunla görüşmesi gerekirdi. Bununla ilgili haberler olması gerekirdi. Dolayısıyla bu inançlar sahih değildir. Bir dönemde yaşamıştır ve ölmüştür. Onun şahsiyetiyle ilgili gaybi bir meseledir. Ancak sünnetin haber verdiği kadar bilgi olur. Onun dışında hakkında uydurulan çokça şey vardır. Bunlara itibar etmek doğru değildir. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır. Ve hâzihi vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Deminki soruda eksik bıraktığım bir bölüm var. Hani arkadaşlar Kur'an ve sünnet ışığında nasıl anlarız demişlerdi. Biliyorsunuz ben bu biliniyordur diye söylemedim. Musa aleyhisselam daha bilgin birisini Allah'a sormuş. Allah Azze ve Celle yeryüzünde birisinin olduğunu haber vermişti ve bu kişinin Hızır aleyhisselam olduğunu haber vermişti. Onunla buluşmak için biliyorsunuz bir arkadaşıyla iki denizin birleştiği yere gidiyor. Kehf suresinin 18'den 65'e kadar olan bölümü bununla alakalıdır.
Ve orada yiyeceklerini unutuyorlar ve kıssayı biliyorsunuz. 18 ve 65'e bakılabilir. Buhari ve Müslim'de geçen kayıtlarda bu kimsenin Hızır aleyhisselam olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Ancak onunla ilgili gelen haber bu kadardır. Ondan fazlası, yani işte demin dediğimiz gibi mesela Nusayriler burada bir şey yapmışlar Hatay'da, Samandağ denilen bölgede. İşte sözde Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam bulunduğu yer, şu an orayı bir türbe ve ziyaret haline getirmişler. Batıl ve sapıkça bir şey. Böyle bir şey dinimizde yoktur ve Hızır Aleyhisselam'ın her dönemde yaşadığı gibi bir şey de batıl bir inançtır. Kur'an ve sünnetin sahih olarak bize haber verdiği, naklettiği bu kadar. Musa Aleyhisselam'la görüştüğü, o dönemde bilgin bir kimse olduğu ve bir beşer olduğu. Ayet onunla ilgili kendisine ilim verilmiş bir kimse diyor. Bazı alimler onun için peygamberlerden olduğunu söylüyor. Ancak Allah Subhanahu ve Teala onun kendisine ilim, min ledunna ilme, katımızdan kendisine ilim verdiğimiz kimse diye bahsetmiş. Doğrusu bu inancı böyle muhafaza etmek yeterlidir. Bilmediğimiz şeylerin ardına da düşmek bize fayda vermez diye düşünüyorum. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır.